Yavrum. Bak baban geldi. Bundan sonra başka olacak her şey, söz veriyorum sana.
Ahmet, ne diyor bu adam? Bir şey yapsana, alacak çocuğumuzu bizden.
Siz bizimle alay mı ediyorsunuz kardeşim? Bebeğin kimsesi yok dediniz. Bu adamı niye getiriyorsunuz şimdi?
Ahmet Bey sakin olun lütfen. Kurum olarak.
Sakin olun diyor ya. Siz bizi aradınız, bebeği görmeye geleceğiz dediniz. Ben de buyurun gelin başım gözüm üzerinde dedim. Ama babasını getireceğiz demediniz. Öyle olsa gösterir miydik? Kardeşim sen bugüne kadar neredeydin? Şam babası seni.
Ya kardeş, vallahi benim de yeni haberim oldu. Rahmetli eşim bu bebeği gizlemiş benden. Yoksa ben hiç çocuğumu bırakır mıyım ya? Şimdi ben bunun varlığından haberdar olup nasıl normal hayatıma geri döneyim ha? Siz olsanız bebeğinizi bırakabilir misiniz?
Alemi mahvetmene izin vermeyeceğim.
Alamayacaksınız çocuğumuzu bizden.
Hanımefendi.
Ve vermeyeceğiz onu size.
Bana bak. Benim evimde bana artistlik yapma. O bebek kanunen bizim bebeğimiz. Öyle kalacak.
Kardeşim bir sakin olun lan. Sakin. Hamdi. Versen bebeğe ben kardeşim.
Selami.
Kardeşim ver, daha fazla tatsızlık çıkmasın. Ver. Bebek huzursuzlandı zaten kardeşim, ver. Ver. Heh.
Selami.
Sakin ol kardeşim. Buyurun hanımefendi. Sakin ol kardeşim. Tamam gel biz de bir dışarı çıkalım. Gel. Tamam. Hadi.
Selami. Kurban olayım. Ben bebeğimin kokusunu çektim içime, ona dokundum. Bırakamam ben şimdi onu burada.
Kardeşim bak anlıyorum. Çok zor, kabul ediyorum. Ama yasal yollarla ilerlememiz lazım.
Hamdi Bey, ailenin durumunu anlamaya çalışın lütfen. Şok oldular haliyle. Biraz daha zaman geçtikten sonra bebeğinizi görmeye gelebilirsiniz.
Yani.
Ne görmesi, gözünü seveyim. Benim bebeğimi yanıma almam lazım. Selami. Bak o bebek benim şifam olacak, hayat kaynağım olacak. Hissediyorum ben onu ya. Kurban olayım. Ne olur bana bir yol gösterin. Yani ne gerekiyorsa yaparım.
Delil olmadan bebeği alamazsınız.
Ya ne delili?
D N A testi yaptırmanız gerekiyor. Babası olduğunuz mahkeme tarafından kanıtlanırsa bebeğinizi alabilirsiniz.
Oh be. Duydun işte kardeşim. D N A testini yaptıracaksın, yavruna kavuşacaksın ya. Bu kadar acık daha sık dişini.